Hoş geldin sevgili terazi, yükselen ve ay burcu terazi olan değerli arkadaşlar. Hemen Eylül ayının ikinci kısmında, ikinci yarısında yani on beş otuz Eylül arasında sizleri neler bekliyor olacak? Bunlara bakalım arkadaşlar. Çok önemli bir zamanlamadayız arkadaşlar. Çünkü bir ay tutulması gerçekleşti ve ardından önümüzde bir güneş tutulması söz konusu. Bu iki tutulmanın arasında tutulma koridoru denen bir zaman yaşanıyor. Ve bu zamanda hiç beklemediğimiz mucizelerin gerçekleşeceğini, hayatımızın kökten değişeceğini görebiliriz. Sevgili teraziler, bakalım sizleri neler bekliyor olacak. Arkadaşlar, öncelikle kehanet destemden beş tane kehanet alıyorum. Ardından da tarotla bunu yorumluyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane kehanetimizi aldık. Şimdi ilk sırada kış kartı bizi karşıladı. Arkadaşlar, sizden bir isteğim var. Kanala abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı lütfen benden esirgemeyin. Yaptığınız yorumlara, sorduğunuz sorulara cevap veriyorum hızlı bir şekilde. Bunu da bildirmiş olayım. Bunlar benim için önemli çünkü beni motive ediyorlar arkadaşlar. Kanalın büyümesine de katkı sağlıyorlar diyelim ve sevgili terazi, yükselen ve ay burcu terazi olan değerli arkadaşlarım, Eylül ayının ikinci yarısında sizleri neler bekliyor? Hemen kartlarımızı karıştırdık. Arkadaşlar, dışarıda biraz gürültü var. Belki ses yansıyordur. Bunun için şimdiden özür dilerim. Kusura bakmayın. Bakalım neler bekliyormuş görelim. Arkadaşlar, kış diyor. Hemen açalım. Açalım bakalım neler neler var. Bizi neler bekliyor. Hmm. Arkadaşlar, bir konuda hakkımızın teslim edilmediğini düşünüyorsak, hak ettiğimizin karşılığını almadığını düşünüyorsak, çabaladık, çaba gösterdik, yapılması gerekenleri yaptık, zihin enerjisinde mantıklı olanı gördük, mantıklı olarak başlangıç yaptık ama sonuca ulaşmadı. Bizler bu konuda bazı isteklerde bulunduk ve bir şeyler yaptık. Bundan bahsediyor. Yaptığımız şeylerle ilgili bir hak edişten bahsediyor arkadaşlar. Bu hak ediş henüz gerçekleşmedi diyor. Bununla ilgili de uykusuz geceler, düşünce enerjisinde olmak, çok fazla düşünmek gibi şeyler söz konusu. Biz bu durumdan ne zaman çıkacağız? Arkadaşlar, kış aylarında bu dönemden kurtulacağımızdan bahsediyor. Bu döneme kadar, kış ayları gelene kadar korkularımız olabilir, sürebilir arkadaşlar. Ama kış aylarında bu sorunun, yani beklentilerimizin, isteklerimizin, beklediğimiz yöndeki gelişmelerin, ister bunlar aşk hayatımızla ilgili olsun, ister iş hayatımızla, istersek de hayattaki basit veya çok yüksek, e, isteklerimizle ilgili olsun arkadaşlar.
yaşayacağımız şeylerin habercisi olan şeyler önümüzdeki günlerde, yani Eylül'ün on beş ile otuz arasındaki süreçte bizlere sanki böyle bildirilecek. Bunlarla ilgili sanki bize bir işaret, bir umut ışığı vesaire gelecek. Arkadaşlar hala adalet gerçekleşmedi. Hala ben hak ettiğimi alamadım. Hala burada bir sorun var. Ben burada bir kargaşa görüyorum. Ben burada bir işin içinden çıkamıyorum. Kendimi kapana kısılmış hissediyorum diyorsanız lütfen biraz daha bekleyin arkadaşlar. Bir şeyin farkına varacaksınız. Bir şeyin olgunluğuna varacaksınız. Bu şey size bildirilecek arkadaşlar. Böyle bir süreçten bahsediyor. Yani bu dönemi içsel bilgeliğinize, içsel gücünüze harcayarak geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bundan da bahsediyor. Aynı zamanda sizinle ilgili sizden kaçırılan, sizden çalınan, farkında olmadığınız, sizden gizlenen, arkanızdan çevrilen işler vesaire gibi konularla ilgili olarak arkadaşlar farklı açılardan bakma, olayları farklı değerlendirmeye çalışma, gizli kalan şeylerin, bakın gizli kalan şeylerin üstüne gitme, gizli kalan şeyleri açığa çıkarmakla ilgili bir takım şeylerin gerçekleşeceğinden bahsediyor. İstediğimiz şeylerin de kış aylarında bizi bulacağından bahsediyor. Yani önümüzdeki süreçte kış aylarında gerçekleşecek olan bir şeyin bize ya müjdesi gelecek ya biz bunun farkına varacağız, bir şeylerin hani olduğunun, bu doğru yolda olduğumuzun vesaire. Bunun gibi bir şeyden bahsediyor. Arkadaşlar ikinci sırada vermeniz gereken bazı kararlardan bahsediyor. Eğer bu kararları akıl mantık ilişkisi içerisinde yürütüp doğru kararları veremezseniz ego, sonra endişeler, sonra başkalarının düşünceleri veya yanlış inançlar sizin ruhunuza sızmaya başlayacak ve doğru kararlar vermenizi etkileyecek arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Bu hayal kırıklığı yaşanan bir durumla ilgili, kalp kırıklığı yaşanan bir durumla ilgili, aldatılmalar yaşanan bir meseleyle ilgili veremediğimiz kararlar arkadaşlar. Aldatıldığını düşünüyorsunuz, aldatıldığınızı düşünüyorsunuz. Ama bununla ilgili bir kararsızlık içerisindesiniz. Yani sadece düşünüyorsunuz, ispatlayamıyorsunuz. Biliyorum ama ispatlayamam işte tarzında şeyler. Bunları zaten hayatta hepimiz neredeyse yaşamışızdır. Biliyoruzdur arkadaşlar. Bunlarla ilgili bakalım neler oluyor. Bir an önce karar vermemiz gerekiyor. Ne istiyorsak. Siz bir şeyleri aydınlatmaya, bir şeyleri ortaya çıkarmaya, bir şeyleri ayağınıza getirmeye. Arkadaşlar kart fırladı ya. Bir şeyleri ayağınıza getirmeye zaten kudretli bir şekilde, yani onlara e, <laughs> hükmet, hükmetme yönünde güce, güce ve kuvvete sahipsiniz diyor. Arkadaşlar aldatıldığınızı düşünüyorsanız, bu sizi çok ağır yaralıyorsa veya hayal kırıklığına uğradığınızı, uğratıldığınızı düşünüyorsanız, evet aşk açısından gerçekten bu aldatılmayla ilgili bir meseleymiş.
Arkadaşlar bu konuyla ilgili gerçekten hızlı bir şekilde karar vermeniz gerektiğinden bahsediyor. Somut ve gerçek bir adım atmanızdan bahsediyor arkadaşlar. Burada eğer gerçekten aldatıldığınızı düşünüyorsanız bununla ilgili gerçek tepkiler ortaya koyun arkadaşlar. Konuşarak, tartışarak bir yere varamayacağınız noktalar olabilir. Bildiğiniz gibi aldatılmalar dünyadaki en kötü şeylerdir. İnsanları yorar, insanları hayata küstürür. İnsanların hayattaki diğer şeylere, diğer konulara da bakışını engeller. İnsanları hayattan bezdirir, bunalıma sokar, kötü sonuçlar doğurur arkadaşlar. İnsan hayal kırıklığı yaşayınca biliyorsunuz ki hayattaki her şeyden uzaklaşıyor. Arkadaşlar burada hakkınız, hak ettiğiniz şeyin karşılığını alacağınız, eğer siz aldattıysanız sanmıyorum ama siz aldattıysanız bunun karşılığını alacağınız ama aldatmadıysanız gerçekten hak ettiğiniz şeye, yani hayal kırıklığı yaşadığınız meseleyle ilgili gerçekten hak ettiğiniz doğru, güzel şeye doğru ilerleyeceğiniz bir karar almanız gerektiğinden bahsediyor. Bu kararı alırsanız da sizi yeni bir boyut, yeni bir başlangıç, yeni ilişkiler, yeni şeyler bekliyor. Arkadaşlar böyle bir şeyden bahsediyor. Veya hayal kırıklıkları yaşadığınız bir türlü olmayan ama sizin de karar vermeniz gereken, ya olmuyor ama bunu ben akışına bıraktım, bir şey olmuyor, ben de hiçbir şey yapmıyorum vesaire diye düşündüğünüz, hayal kırıklıkları yaşadığınız, acılar çektiğiniz vesaire vesaire ama hakkınızda aramadığınız meselelerle ilgili karar vermeniz gerekiyor. Hakkınızı aramanız gerekiyor arkadaşlar. Bu noktada bunu yaparsanız kendi karmanıza girmiş olmayacaksınız. Kendi karmanıza girmediğiniz sürece de evren sizi destekleyecek ve bu işin içinden somut, net, gerçek bir hayata başlamakla kurtulabilirsiniz, çıkabilirsiniz arkadaşlar. Sağlık konusunda vücudunuza bakmak, kararlı bir şekilde egzersiz yapmak ruhunuzu geliştirecek, iyileştirecek, hayatınıza daha fazla neşe getirecek diyor arkadaşlar. Sağlığınıza kavuşacağınızdan bahsediyor. Eğer aranızda hiç istemem ama sağlık açısından problemler yaşayan insanlar varsa bunlarla ilgili yeni bir başlangıçtan bahsediyor arkadaşlar. Yeni bir hayattan bahsediyor arkadaşlar. Aşk konusunda sağlıksız hissetmenize neden olan bazı meseleler varsa veya iş hayatınızdaki yaşadığınız gerilimler, bunalımlar sizin hayatınızdaki sağlığınızı etkiliyorsa teraziler zaten bu dönemde e, sizin sağlıkla ilgili konular, kendinize sağlık konusunda ilerletmek, geliştirmek konusunda e, desteklendiğinizi söylemek gerekiyor. Üstüne de tarotta böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar eğer aşk hayatınız sizin sağlığınızı etkiliyorsa, eğer iş hayatınız sizin sağlığınızı etkiliyorsa bunlarla ilgili kendinizi iyileştirecek şeyler nelerdir? Rutin olarak egzersiz yapmak veya ruhunuzu iyileştirecek şeyler yapmaktır arkadaşlar. Lütfen isteklerinizin de peşinde olun. İsteklerinizin de arkasında durun arkadaşlar. Bakın ne oluyor size?
Bu istekleri veriyor. Vaat ettiği şeyleri almanızı sağlıyor ve bu sizin sağlıklı bir ilişki dönemine geçişinizi, evlilik istiyorsanız evliliğe geçişinizi, ya nasıl olacak bilmiyorum, sağlığımı da etkiliyor, ben bu durumun içinden çıkamadım dediğiniz meselelerle ilgili size müjdeyi, vadeyi, <laughs> vadeyi değil müjdeyi veriyor arkadaşlar. Sağlık konusunda yani <coughs> arkadaşlar özür dilerim, kusura bakmayın. Au. Ah, sağlık konusunda arkadaşlar, yani aşk hayatınızda yaşanan gelişmelerin sizi olumsuz etkilemesi, sağlığınızı bozması durumu söz konusu olabilir. Ne olacak, nasıl çıkacağım işin içinden, bir türlü ilerlemiyor, bir türlü başlangıç yapamıyorum vesaire dediğiniz noktada da sizi başlangıçla taçlandırıyor. İstediğiniz, istekleriniz yönünde ilerleyen, sağlığınızı bozan o ilişkiyle ilgili doğru güzel tamamlanmalar yaşayacağınızı söylüyor arkadaşlar. Burada bakın ne diyor? on bir on bir ikiz alev diyor. Burada size çok güzel şeyler anlatmış oluyor. Gelelim sondan bir önceki sıraya. Arkadaşlar bu sırada size bir bolluk bereket enerjisinden bahsediyor. Evrenden gelen bolluk bereket enerjisinden bahsediyor. Çok istediğiniz ama bir türlü başaramadığınız bir durum. Arkadaşlar artık dalgalı sulardan sakin sulara doğru bir seyir sizin için söz konusu. Siz bu konuda gerçekten şanslı bir dönemdesiniz ve destekleniyorsunuz arkadaşlar. Evrenden sadece bolluk bereket almaya açık olun. Yok ben yapamıyorum, yok ben edemiyorum, yok ben başarısızım ya da işte evren zaten bana hiçbir zaman vermiyor. Her zaman bir şeye başlıyorum, sonunu getiremiyorum. İşte Allah beni sevmiyor, yok şöyle böyle. Böyle düşüncelere arkadaşlar girmeyin. Bakın ne diyor? Bolluk bereket enerjisinde olun. Kayıplar olarak düşünmeyin, kazançlar olarak düşünün. Kazanacaksınız. Yeni, riskli bile olsa sizin için sıfırdan olacak şekilde başlangıçlar söz konusu diyor. Bu neyle ilgili? Sizin çok istediğiniz veya çok özlediğiniz, hasretle beklediğiniz şeylerle ilgili arkadaşlar. Bolluk bereket açısından gerçekten desteklendiğiniz bir dönemdesiniz sevgili teraziler. Şimdi son sıraya gelelim. Arkadaşlar sizinle ilgili bir hakimiyetten bahsediyor. Sahip olduğunuz alanın başkalarına gözdağı verdiğinden bahsediyor. Rakiplerinizi geride bırakacağınızdan veya sakinle, sakince onları gözlemleyeceğinizden bahsediyor. Bolluk bereket içerisinde bir dönemden bahsediyor arkadaşlar. Doğurgan bir dönemden bahsediyor. Arkadaşlar çok güzel şeylerden bahsediyor. Bakalım neler diyor. Çok mantıklı hareket etmeniz, stratejik hareket etmeniz. Yani burada ne diyor arkadaşlar biliyor musunuz işin açığı? Yani elle tutulur, gözle görülür bir şekilde, yani bile isteye yapılan hatalar olmadığı sürece kazanç sizin olacak arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şey diyor. Hata yapma yeter ki ben sana her türlü vereceğim. Senin hakimiyetin insanlara korku salıyor. Bundan bahsediyor arkadaşlar. İki tane kart gelmiş. Arkadaşlar hatalardan bahsettik. Ego'dan bahsediyor. Bakın ego. Ego yapmayın. Bir, iki.
İşbirliğine açık olun diyor arkadaşlar. İnsanların fikirlerini alın. Kendi başınıza bir şeylere karar vermeyin. Danışın diyor arkadaşlar. Ve rahat olun diyor arkadaşlar. Duygularınızı bir kenara bırakabilirsiniz. Gerçekten rahatlık içerisinde, kendinizi şımartacak şekilde rahatlık içerisinde bu süreci kucaklayabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha alalım. Arkadaşlar, en büyük enerji kartı Güneş. Sizi bekleyen gerçekten büyük nimetler var. on beş ile otuz arasında Eylül ayının gerçekten çok büyük nimetler var. Ama siz bunları doğru kullanmalısınız. Ama siz bunlar konusunda yanlış kararlar vermemelisiniz. Hatalar yapmamalısınız. Bunları yapmadığınız sürece gerçekten çok kazançlı bir süreçte olacağınızdan bahsediyor sevgili teraziler, yükselen ve ay burcu terazi olan değerli dostlarım. Arkadaşlar, sizler için söyleyeceğim sözler bu kadar. En güzel dileklerim sizlerle olsun. İstediğiniz, dilediğiniz her şey sizin en yüksek hayrınıza olsun diyorum. Arkadaşlar, kanala abone olun lütfen. Yorumlarda benimle buluşun. Lütfen bildirimleri de açın. Yeni attığım videolardan haberdar olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.